Çarşambaya kadar ilişkiler biraz nanay. Akrepler, teraziler, oğlaklar, koçlar ve yengeçler siz sınavdasınız. Boğalar, başaklar, balıklar, ikizler ve yaylar siz de bütünlemedesiniz. Bu hafta herkesin aklında aynı soru var. Ben nerede yanlış yaptım? Hayal kırıklıkları, nankörlükler, estetik kaygılar, kendini beğenmeme tavan yapabilir. 14'üne kadar estetik işlemlere hayır diyorum. Sonrasında beauty checklist'ten tarihlere bakabilirsin. Yeni ilişkilere dikkat. Kurbağayı prens ya da prenses olarak görebilirsin. Düzelir, hallederiz, yoluna koyarızlarla lütfen uğraşma. Kendini de kandırma. Özellikle de terazi, kova, ikizler, yay ve koç. Uyarım daha çok sizlere, gerçeklere perde indirme. Bütünlemeye kalacaklar var dedim. Biraz açayım orayı. Köprüden önce son çıkış olacak. Ya yüzleşip yeni bir yön vereceksiniz ya da hoşça kal olacaklar sensiz olsun deyip kendi yolunuza gideceksiniz. Akrep, yengeç, balık iste, elde edemeyeceğin şey yok ama bu sefer dandan değil biraz politik yaklaşman lazım. Aslan, kova, boğa ve akrepler hafta ortasından sonra keskin kararlar alıyorsunuz. Sakin kal, ileri görüşlü ol. Bu hafta ailevi, maddi, ilişkisel eski defterler açılabilir, ayıklanmalar olabilir. Hafta sonu duygusal konuşmalar için pek de uygun değil. Pazar günü ne yapsan memnun edememe halleri aktif olacak. Eylül'den beri yaşananların sonucu bu hafta netleşiyor. Ya perde kapanır ya da kalp temizlenir. Yaşadıkların yanlış değildi, deneyimdi, öğrenmen gereken dersler vardı diyelim. Şimdi farkına vardıysan yorumlara öğrendim yaz. Kimler gerçekten farkında görelim.